Veda Haccında Hazret Peygamber'in sev ümmetine bıraktığı mirası karşılaştırmalı olarak inceleyelim. Bu çöplükte eşelenmek bize ne kazandıracak? Hiçbir şey. Hadislerin özellikle Kur'an'ı ortak unsur olarak vurgulanması, İslam'ın temel ve tek kaynağı olarak Kur'an'a olan bağlılığı zedelemektedir. Diğer unsurların sünnet ve ehl-i beyt zikredilmesi ise, İslam toplumunun sosyal ve dini yapısındaki farklı yaklaşımları yansıttığı aşikardır. Hadis usulü ve şahitlik meselesi. Hadis ilminde ahit şahit kavramı, bir hadisin başka bir sahabe veya tarafından benzer lafızla rivayet edilmesiyle ortaya çıkan destekleyici nakildir. Çok rivayet edilen mütevatir hadislerin sayısı oldukça azdır. Veda haccındaki bu rivayetler ise çoğunlukla ahad hadis kapsamına girer. Yani mütevatir olmayan zan ifade rivayetlerdir. Veda haccında peygamber ne bıraktı? İslami literatürde bu konuda üç ana rivayet vardır. İki şeyi bırakıyorum: Kur'an ve sünnetim. Muvatta, Darimi. İki şeyi bırakıyorum: Kur'an ve Ehli Beytim. Tirmizi, Müslim'de benzeri. Yalnızca Kur'an'ı bırakıyorum. Ona sımsıkı sarılın. Bazı rivayetlerde bu şekilde geçer. Bu üçü de sahih sayılan kaynaklarda yer almakla birlikte lafız farklılığı dikkat çekicidir. Bu da ya Nebi'nin aynı temayı farklı zamanlarda, farklı şekilde ifade ettiğini ya da raviler arasında yorum, unutma, ilave, çıkarma gibi farklar olduğunu düşündürür. Hangisine güvenilir? Burada birkaç kritik değerlendirme yapılabilir. Kur'an ortak unsur, her rivayette değil. Şimiyen ve temel unsur Kur'an'ı devre. Bu, güvenilirliğin merkezi olarak Kur'an'ı gösterir. Sünnet ve Ehli Beyt farkı, bu ikisi Kur'an'ın yanında değişken unsurlar. Bu fark, fıkhi, mezhebi ve siyasi yorumların rivayetlere yansıdığını gösteriyor olabilir. Özellikle Şii-Sünni ayrımı bağlamında. Ehli Beyt vurgusu Şii kaynaklarda ön plandadır. Metin eleştirisi açısından, Kur'an'ın yanında sünnetin lafzı geçse bile, sünnetin ne olduğuna dair elimizdeki kaynaklar sonradan oluşmuş ve tarihsel, mezhepsel etkiler taşır. Dolayısıyla bu rivayeti mutlak anlamda dayanak kabul etmek zordur. Siz diğer hadislere ve usullere güvenir misiniz? Eğer bu kadar önemli bir hadiste bile farklılık varsa, şu sorular meşrudur. Diğer hadislerdeki çelişkiler nasıl açıklanacak? Hadis usulü bu çelişkileri bertaraf edebiliyor mu? Şahit sayısı, senet zinciri, metin tenkidi gibi kriterler zan düzeyinde mi kalıyor? Kur'an merkezli bir yaklaşımı benimseyen biri için, hadisler ancak Kur'an'a aykırı olmayan, onu açıklayan, onun anlam alanını daraltmayan yorumlar olarak kabul edilebilir. Hadislerin tamamını toptan reddetmek değil ama onları zani delil olarak görmek ve Kur'an'ın ölçüsüne vurarak değerlendirmek daha tutarlı bir yoldur. Sonuç, Veda Haccında ne bırakıldığına dair rivayetler bize hadislerin mutlak bilgi kaynağı olamayacağını gösterir. Bu durum, Kur'an'ı merkeze alıp diğer rivayetleri tarihsel, sosyolojik ve eleştirel süzgeçten geçirme gereğini doğurur.